Arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz Belon oyunu gitti. Ee, ben de Catnap'ın hikayesini çekeceğim. O zaman hadi başlasın. Bu ne ya? Daha çocuk Ferit. Evet çocuk Ferit. Siz görüyorsunuz. Hadi o zaman gel. Hadi gel. Aa. Hadi. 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 Aa. Sen öyle. Hadi. Aa. Aa. <laughs> Adamsın be. Sen yapın gel. Hadi dövelim onları. Gel. Aa. Sizlere intikam alacağım. Ama çok acıyor. O kim bu ya? Aa. Çok acıyor. Sana bir yapın. Aa, aa, sen kimsin? Seni artık daha güçlü yapıyorum. O agresörleri öldüreceksin. Evet öldüreceğim. Çok haklısın. Bunu da takalım. Tamam tak. Adın ne senin? Bugi Bugi. Ne? Hem de bizdesin. Aa, doyum bana. Doğru bir şey olmayacak. Aa, aa. Aa. Artık kız yapabiliyor muyum? Evet. Hem de çok iyi. Hadi markete. Nereye gitti Bugi Bugi? Senin bunu öldüreceğim. Bırak gitsene. Ne yapıyorsun çocuk Fred? Sensin lan çocuk Fred. Aa! Adam olun lan böyle. Sen bana ne demiştin lan? Senin de amına. Öyle adam olacaksınız. <laughs> Hey, Catnap sen misin? Benim adım Catnap. Gel sana bir şey yapacağım. Hayır, hayır lütfen. Ay daha iyi yapacağım seni. Yani bu iğne aldım. Nerede senin iğne? Bu iğne var ya. Evet. Al bakalım. Aa! Artık ben sen miyim? Evet sen filsin. Bu ne? Ben ne oldum ki? Artık istedim. Seni unutacağım. Hayır beni unutma.
Aa. Pardon bana ne? Ben öyle yaptım. O zaman devamı gelmek istiyorsan like atı diyebilirsin. O zaman hadi bay bay.